Günaydın güzel insanlar, günaydın güzel kalpli insanlar. Hayattan Notlar köşemizin bugünkü konusu öncelik. Bakıyorum insanlar arkadaşlar, birçok şey peşinde. Şirkette terfi almaya çalışıyorlar, para kazanmaya çalışıyorlar, onu yapmaya çalışıyorlar, bunu yapmaya çalışıyorlar. Hayattaki öncelikleri çok ama çok farklı. Sevgili Pınar Kaçar Özkent'in çok kısa ama çok etkileyici bir yazısına denk geldim arkadaşlar. Sevgili Pınar diyor ki, hiçbir pozisyon, hiçbir kurum, hiçbir terfi, hiçbir toplantı, hiçbir iş görüşmesi, hiçbir ünvan, akıl, ruh ve beden sağlığınızdan daha değerli ve daha önemli değildir. Ne kadar güzel arkadaşlar ya. Tekrar ediyorum bakın. Hiçbir pozisyon, hiçbir kurum, hiçbir terfi, hiçbir toplantı, hiçbir iş görüşmesi, hiçbir ünvan, akıl, ruh ve beden sağlığınızdan daha değerli ve daha önemli değildir. Önceliklerinizi belirleyin arkadaşlar. Akıl, ruh ve beden sağlığınız hayattaki en büyük önceliğiniz olsun. Bugün size ışıl ışıl, pırıl pırıl, apaydınlık ve gerçek önceliğinizi keşfedeceğiniz harika bir gün diliyorum.